Gençler hepinize merhaba. Ee, bugün geç atıyorum videoyu. Saat şu an e, yirmi üç otuz civarı. Ee, bugün biliyorsunuz YouTube bayağı yavaştı dünkü olaydan dolayı. Cumanız mübarek olsun tekrardan. Geç oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi gençler bu bölümde size anlatacaklarımı iyi dinleyin. Alttan bazı kardeşlerim yazıyor. Yani ben de yazmak istemiyorum hani gir kardeşim benim videolarımı izle ben yazıyorum diye. Şimdi gençler burada belirtmek istediğim şey, e, beta kuşak mı daha fazla vurur? Yani beta basılmış bir kuşak mı daha fazla vurur? Ama bu runikten bahsediyoruz. Anka yayı olmadığından deneyemiyorum. Yoksa e, on üç ortalamalı on T, on bir T, on iki T falan değerinde, e, artık değerlerini bilmiyorum fazla bunların da. E, bir Yiv diye bir arkadaşımızın, kardeşimizin buradan ona da selamlar olsun. İstedik verdi, teşekkürler ona da. Şimdi ikisinin denemesini yapacağım. Beta basılı, runik basılı kuşak mı daha fazla vuracak? Bizim kuşağımızı da şöyle gösterelim. Yoksa Yiv'in verdiği on üç ortalamalı kuşak mı daha fazla vuracak? Şimdi bakacağız arkadaşlar. Şimdi önce bizim kuşağımızla denemesini yapıyoruz. Her şeyi bastık. Simyamız aktif. Sıkıntısız. Şimdi vuruyoruz bu metne. Metin on üçe kadar, on iki buçuk, on üçe kadar çıkıyor. Ama en fazla on iki sekiz yüzü görüyor. Şimdi hemen e, bir de şunları aldıktan sonra deneyelim. Şimdi bir de Yiv'in verdiğini deniyoruz. Evet gençler, e, açık ara farkla şu an on üç ortalamalı kuşağın beta basılı, runik basılı kuşaktan daha fazla vurduğunu görebiliyoruz. Yalnız bu on ortalamalı, yani onlar için geçerli değil. Çünkü ne kadar ortalama azsa o kadar düşecek sizin e, vuruşunuz. En az on üç ortalamalı kuşak bir beta basılı kuşaktan daha fazla vurduğunu görmüş olduk. Şimdi gençler, e, başka nelere gidelim? Hemen şuradan simyayı kapatalım. Süresi boşuna gitmesin. Şimdi tekrardan e, birinci köye bir uğrayalım hemen.
Şimdi gençler, e, bana sorulan, hatta e, şu video bir, bir dahaki videomda falan hep bunu çek dediler. Aslında fazla önemli bir şey değil. Bunu araştıra araştıra da bulabilirdiniz ama ben size bunu göstereyim. Şimdi gençler, bir bineğin, yani bizim yaptığımız bu bineğin süresi nasıl uzatılır? Bu binek nasıl yapılır? Bakın ben bunu belirttim. Bu videoda son kez belirteceğim. Hepsini kapsayan bir video olacak. Şu Wilders ve bir aynısının Top Feres yazanı var. Tamam mı? Bunların ikisinden de onar tane olacak. Yani bundan on tane olacak. Bir de ondan on tane olacak. Top Feres'ten. Bir tane de sertifikanız olacak. Seyse gelip o sertifikayı sürüklediğinizde size bir mühür verecek. yüz saldırı değeri veren. Bakın bunu e, iyi dinleyin. yüz saldırı değeri verdiği için bir kez daha sürükledim mi o kitapları verecek. O kitaplarla size gelişmiş üç yüz saldırı değerli bir binek yapacak. üç yüz saldırı değeri aslında sadece orada yazan üç yüz saldırı değeri değil. üç yüz artı yüz saldırı değeri daha veriyor. Yani dört yüz saldırı değeri veriyor. Canavarlı olanı da büyük ihtimal yirmi beş saldırı değeri veriyor. Şey yirmi beş canavar veriyor. beş de kendisinden veriyor. İlk yaptığınızda otuz canavar veriyor. Bunun da denemesini yapacağım. Şu top feresleri de ayarlayayım. Birkaç Azrail falan yapacağım. Onun da denemesini yapacağız arkadaşlar. Bakalım canavarlı binek mi daha fazla vuracak yoksa saldırı değerli mi? Şimdi bunun günü nasıl uzatılır sorusuna bakın gençler, benim kaç günmüş? Burada kamera gözüme aldığı için ışığı yakınlaşmak zorundayım. elli iki gün benim e, sürem var. Bunu alıyorum. Sesin üstüne bir kere bırakıyorum. Burada uzat kısmına geliyorum. Burada yedi gün, on beş gün, otuz gün falan bunlara tıklamıyorsunuz. Bakın şu sarı tagınız varsa eğer uzatılır. Sarı tagınız yoksa uzatılmaz. Bunu da size söyleyeyim. Şimdi uzat diyorum. Mutasyon perşembeni artı iki yüz K diyor. Buna tıkladığım zaman elli iki günlüğü aklınıza tutun. Gördüğünüz gibi elli üç gün oldu. <clears throat> Bu konuda net bir fikiriz. Sıkıntısız bir şekilde gençler. Tamam mı? Şimdi simyalardan anlamadık. Sen sadece kusursuzla e, beşte beşleri anlatmaz, anlatmışsın diyen arkadaşlar için bir videonun daha anlatımına geliyorum şimdi. Şimdi gençler bakın, depomu açacağım. Şu depomda gördüğünüz şu şeyler. Tamam mı? Şimdi denemesini bir, bir de yapacağım size. Nerede o? Nerede nerede nerede? Burada değil. Bu değil. Evet.
Bu ne işe yarar? Bu ne işe yarar? Bunların hepsini size şimdi göstereceğim. Şimdi gençler, simya çıkartılırken kırılır mı sorusu geliyor. Simya çıkartılırken bu serverda hiçbir şekilde kırılmaz. Bakın T R'deki gibi değil. Ben bunu videomda söyledim. Bakın burada, burada, burada ve burada. Bir de burada. Şimdi gençler bakın. Bu simyaların süresi nasıl uzatılır? Bunu sakın alıp da beşe beşinizin üstüne koyarsanız on dört T'yi ben bir gün uykuluyken bir kardeşimizin dediğim gibi e, kusursuzuna attım. on dört T'si çöp oldu gitti. Bunu takın önce. Süresi bitmişlerin e, keşke süresi bitseydi de ben onu öyle gösterebilseydim ama benim ben devamlı uzattığım için gösteremedim. Şimdi gençler bakın. Simyanın süresi nasıl, nasıl uzatılır? Hiçbir zaman ya bunlara falan basmayın. Mesela bir Cordinius açın. Ben şimdi açmayacağım ama mesela bastın açıldı. Buraya bir tane geliyor diyelim veya buraya, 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 hangisi şansınıza gelirse. Velhasıl kelam geldi. Bunu alırsın kardeşim buradan. Nerede o kerpeten? Kerpeten alıyorsun. Buradaki simyanın üstüne şunu basıyorsun böyle. Sana bir tane bundan veriyor. Tamam mı kardeşim? Bunun süresi on üç saat. Çıkarıyorsun. Bunun süresi bitse de olur. Sıkıntı yok. Süresi biterse en fazla kırmızı oluyor, işlemiyor gençler. Bunu alıyorsunuz gençler. Bakın on üç saat. Bastım. on beş saat oldu. Bu kadar basit. Gelelim bir diğer konuya. Yeşil ejderha fasulyesi ne işe yarar? Ne işe yarar? Göstereceğim şimdi size. Şimdi kapatıyoruz. Yeşil ejderha fasulyesi. Burada bir kusursuzunuz e, varsa, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bakın. E, bunu ekleyemiyoruz. Sanırım şunları ekleyebiliyoruz. Onlar da benim artılar, yani maksimum seviyeye ulaştığı için bunlar e, aynen ekleyebiliyorum. Bakın bunu ekledim. Bunu da ekliyorum. Bakın şimdi bu artı kaç? sıfır. Arındır diyorum. Kaç oldu? Artı bir. Gördüğünüz gibi buna yarar. Sıfıra tıklamayı unutmayın. Sonra e, bende efsanevi var. Bu ne kadar eder sorusuna geliyorum. Gençler, efsaneviye bunlar gelmiş olabilir ama bunların e, ederi, yani e, satım fiyatını soruyorsanız parlakların hepsi en az iki yüz elli üç yüz elli arası değişiyor. Yakut'un üç yüz ile üç yüz elli arası değişiyor. Parlakların iki yüz elli iki yüz yirmi arası değişiyor. E, şey parla, yani Yakut'un parla çok pahalı, işte üç yüz elli falan ama diğerlerinki iki yüz yirmiden iki yüz kırktan falan başlıyor.
Başka başka ne söyleyebilirim bu simya hakkında? Evet, efsanevi var bunun. E, bunlar ne kadar eder dediğim gibi sorusuna onu cevap verdim ama bunlar hiçbir işinize yaramaz. Bakın bak bakayım diyorlar. Bunlar işe yarar mı? İşe yaramaz gençler. Parlaklar işe yaramaz. İşe yarasa bakın benim granem eksik. Şuraya ninja ninja, bir de şuraya e, ortalama blok gelse ben bunu da takmasını bilirim. Hayır. Tertemiz işinize yaramaz. Parlak işinize yaramaz. Mat işinize yaramaz. En kötü ihtimalle mükemmeller işinize yarar. Sizi idare eder. Kusursuz zaten son seviye olduğu için onlar sizin işinize yarayacaktır. Bulması gayet zordur. Ben size söyleyeyim. Yani şunları bile ben kendim yaptım. Zar zor. Bunlar e, ben size bir önceki simya e, videomda sadece bu üçünü göstermiştim. Şimdi bu ikisini birlikte gösteriyorum. Bunlar da beşe beştir. Ama mükemmel. Yani beni idare edecek kapasitede. Aralarındaki fark birdir. Yani e, bu artı beşe kadar geçtiği için mükemmel. Bize dört e, şaman dört işte şamanlara karşı savunma güç veriyor. Artı bir de max C P yüzde sekiz veriyor. Ama bunun kusursuzu bir artı daha artacağı için kaç vereceğini bilmiyorum. Ama şaman ve şaman e, güç ve şaman savunmaya beş verdiğini biliyorum. Sadece max C P tık artıyor, bir de çeviklilikle büyü direnci bir tık artıyor biliyorum. Yani simyada da anlaşılmayan bir şey yok gençler. Tamam mı? Başka size neyi gösterebilirim? Ha, şu konuya geliyorum gençler. İyi, şimdi aklıma geldi. Dün bir çekiliş yaptık. Bir T çekilişi. Bazı kardeşlerim diyor ki ben ismimi orada görmedim. Beyler, çok saçma bir şey söylüyorsunuz. Ben sizin isminizi oraya yazmak istemesem canlı yayında kalkıp bütün isimleri oraya sıralamam. Ben oraya bir isim listesi yaparım. Siz hemen yayını açtığımda tıklarım. Bu kişi çıktı. Gel kardeşim derim, veririm ve işi bitiririm. Ben öyle yapmadım. Biliyorsunuz ki birkaç kere arıza çıkardı çekiliş şeyleri. Başka çekiliş e, yerleri baktık. Neyse, ben ismimi bulamadım. Yok e, ben ismimi görmedim. Sizin isminizi görmenize gerek yok gençler. Tamam mı? Ben bana güveniyorsanız, bana inanıyorsanız, tamam mı? Ben oraya yazmışımdır. Siz merak etmeyin. Ben zaten son e, yarım saat kala yine baktım yazan var mı diye. Yazanları gene aldım. Şimdi şu konuya geliyorum. Ben dün dedim ki bakın e, videomda altı e, Let's Play altı videomda demiştim. Gençler bir T'yi şu şekilde vereceğim. Yabancı biri çıkarsa, hiç taloncamdan biri çıkmaz zaten. Hep yabancı kişiler çıktı.
Ben dedim ki orada iki dakika içerisinde gelmezse diskalifiye olur dedim. Ben çağırırım. iki dakika içerisinde gelmezse diskalifiye olur. Yazdığım anda cevap vermezse ben yedeklerini çağıracağım dedim. Yani yedek bir çekiliş yaptım. Orada bir iki arkadaşımızın, kardeşimizin ismi çıktı. Diyor ki abi diyor bu bendim diyor, ben gelecektim diyor, bana niye bir teyi vermedin? Bak e, sen de beni izliyorsun, ben seni biliyorum. Beni yanlış anlama. Bunu anlatmam gerekiyor ki ben yarın bir gün beş T L'lik çekiliş yaptığımda burada birbirinizi yemeyin. Tamam mı gençler? Ben dedim ki iki dakika içerisinde gelmezse, çocuk bir dakika geçmeden bana mesaj attı. Abi daha, daha yeni gördüm mesajını. Geliyorum dedi. Buna vereceğim tabii ki. İlk çıkana vermem gerekiyor gençler. Neyse, bu çekiliş hakkındaki problemleri de söyledim. Bir daha böyle böyle şeyleri istemiyorum. Böyle şeyler yapacaklar. Yok ben ismimi görmedim. Yok öyleydi böyleydi. Zaten ben öyle isminizi yazmayacak bir K P S S'de bir insan olsam kalkıp bir T'yi vermem. Kalkıp çekiliş yapmam bir kere. Anlayacağınız üzere. Neyse, e, bir dahaki çekiliş büyük ihtimalle, büyük ihtimalle de değil. Eğer server'a yine böyle bir şeyler olmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa yüzde doksan dokuz ihtimal bir e, arkadaşımız oyunu bırakacakmış. Dedi ki bana AygaN sen çekiliş yapıyorsun, videolarım var. Biz de seni izliyoruz. En azından dedi sana yararımız dokunsun. Sen izlen dedi. Biz de dedi hani e, bilinelim dedi. Eyvallah dedim. Bu pazar günü gençler yine akşam saat sekizde bu videonun altına, bakın bu videonun altına yine aynı şekilde abone olmayanlar, yeni izleyenler, abone olanlarda sıkıntı yok. Abone olmayıp yeni izleyenlere, izleyenlerden bahsediyorum. Abone olup bu videonun altına katılıyorum tire oyundaki nickinizi yazacaksınız ve pazar günü akşam sekizde, yani bugün ayın kaçı? yirmi üçü. Pazar günü kaç oluyor? yirmi beşi oluyor. Aynen. Ayın yirmi beşi akşam saat sekize kadar, e, daha doğrusu akşam saat beşe kadar yapacağım ben onu. Akşam saat beşe kadar katılımlar açık. Akşam saat beşten sonra katılan kişileri yok sayacağım. Diskalifiye olacak. Bunu size söyleyeyim. <coughs> Bu videonun altına dediğim gibi yorum yaparsınız. Bir de arkadaşlar size bir e, şerefsizden geçen gün bahsetmiştim. Bayağı bir gocunmuş üstüne. Şimdi tekrardan ondan bahsedeceğim. Mahon sıfır altmış üç. Ben geçen gün yanlış söyledim nickini. Mahon sıfır altmış sekiz diye ama Mahon sıfır altmış üç bu şerefsizin ismi. Dün loncamıza alıma geldi. Bakın gençler, ben bu videoyu izleyin ama burayı çok iyi dinleyin. Bu videonun altına size hızlı resimli bir tane link paylaşacağım.
Bu gevşek benim loncama gelmek için kendi kendine şerefsiz den bir gerizekalı bir milletimizden oluşan çocuk yani. Anlatabiliyor çocuk. Yani P K K'ya tapıyor bu çocuk. Yukarıda bana P M'sini kitabını sikerim diyor. Tövbe yarabbim haşa. Bana bu kelimeyi kullanıyor. O P M'yi gizliyor. Ondan sonra diyor ki sen Allah, sen dinsizsin, sen imansızsın. Dinine küfür eden Müslüman olsa. O çocuk da haklı tabi. Neyse ben şimdi bu videonun altına bir link paylaşacağım gençler. Bakın. Ya bunları gördüğünüz yerde yani P K K'lı deyip geçin ya. Bu öyle bir çocuk çünkü. Ee, dediğim gibi loncama gelmek için başka başka çarlarla gelip kendi loncasını kötüleyip kendi kendine de şerefsiz diyen bir insan bu. Ee, başka diyecek bir şeyim yok gençler. Dediğim gibi kuşak muhabbetinde on üç ortalama kuşak beta kuşaktan daha fazla vurdu. Bineğin nasıl süresi uzatılır onu gösterdim. Simya hakkında tekrardan bir bilgi verdim. Bir dahaki çekiliş ayın yirmi beşinde olacak. Tekrardan bir T, onu da söyleyeyim. bir T çekilişi olacak. O da bir arkadaşımız oyunu bırakıyor. Miktarı o kadarmış. Dağıtmak yerine de çekilişte verelim. <clears throat> Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.